Burada dairenizi aldıktan sonra 2030'a kadar taksitlerinizi uzatma şansınız var. ESSENL1FE Residence, bir Object One projesi. Toplam 29 kattan oluşacak bu proje, Dubai'nin en stratejik konumlarından JBT'de yer alıyor. Gökyüzü sonsuzluk havuzu, lagün havuz, çocuk havuzları, yoga ve meditasyon alanları, crossfit alanı, spor salonu, çocuk parkları, sinema salonu, parti salonu, padel kortu, sauna ve buhar odaları, akıllı ev sistemi ve akıllı kilit teknolojisine sahip. Şeyh Muhammed Bin Zayed ve Al Khail yolu gibi ana arterlere çok yakın olan proje, Mall of the Emirates'e 15-18 dakika, Dubai Marina'ya 15-20 dakika, Dubai Uluslararası Havaalanı'na 30-35 dakika uzaklıkta. 206 bin dolardan başlayan fiyatlarla kaliteye sahip olabilirsiniz.